Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, Brawl Stars oynayacağız abimle. Uzun zamandır e, sesli video çekmiyorum. Nedenini söyleyeceğim. Çünkü bu babamın telefonu, gördüğünüz gibi küçük. Ama bilgisayardan, tabletten bakıyorsanız size büyük gelebilir. Yani ekrandan dolayı. Ama diyeyim ben, bu babamın telefonu. Benim tabletimin e, mikrofonu biraz kötü çalışıyor. O yüzden e, ben şey yapmak istedim. E, şarkılı video çekiyorum. Filmix uygulamasıyla. Ve e, böyle sesli videoları sadece buradan çekiyorum. Nedenini de söyleyeyim. Benim e, tabletin mikrofonu şöyle çıkıyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yani robot gibi çıkıyor. Kısa bir örnek vereyim. Bu benim yaptığım bir harita. Çok beğendim. Abim de beğenmiş. Ona beraber oynuyorum şu an. Alırsam. Şimdi iki dakikada şunu bir öldüreyim. Ama ilk önce bir alalım. Bayağı bir koydum çünkü. yirmi dokuz tane var. Ama Brock'u da pek sevmiyorum. Çünkü e, mermi doldururken e, yavaş dolduruyor. Hadi lan, en sonunda bir doldursaydım. Yani bu harita için Brock öneremem. Lan öldüremedim ya. Yok bir şey, tamam. İnternet de çekmiyor ya. Neden ki bilmiyorum. Aslında çeken bir orta odadayım. İnternet hatası ya. Bilmiyorum ki. Şu anda e, yaklaşan bir odadayım da internette mi sıkıntı var acaba? Şöyle geçsem. Anam. Şundan birdenbire. Şimdi ya yanına gitmem gerek. Ama internet çekmiyor. Aa, orada. Allah. Şimdi gittim ben. Ne dedim? Bu arada ben Brawl Stars'a geç başladım babamın telefonunda. Çünkü artık Etcher e, kutulardan çıkıyor. E, bu bedava değil miydi? Ne bileyim ben de. Ee, e, arkadaşlar videoyu kesmem gerek, bekleyin.
Hadi oyundan çık.
Arkadaşlar e, ben abimin derdini anladım. Kupa kasmak istiyor. Tamam, biz onu çağıralım dedim. Ama abime söyledim. Issız şelale sevmediğim bir harita dedim. Yok. Yapmıyor. Üsteliyor.
Niye? Süper şey saldırırız. Şey yapsak. Tek hesaplaşma. Oo. E niye ki? Aa, tek hesaplaşma. Ee, o zaman bunu seçelim biz. Tamam, tamam, tamam. Hadi. Hadi demin bunu istiyordu ya. Tamam. İkimiz de aynı karaktere sahibiz ha. İkisi de uçuyor, ikisi de vuruyor. Ama bir tek e, sıkıntı var. Benimki az vuruyor ve ama benim canım daha fazla. Sen çok yanlış bir vuruş yaptın. Ay çok doğru yani. Hı. Ya nasıl vuruyor ama ya? Tamam ya. Ölme. Tamam abi, Barley'in yanına git. Barley'in yanına git. Benim kalkanım vardı ya. Ama oyunda çok kasıyor. Ben geldim mi bilmiyorum. Gelmişim ama. Eyvah, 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 eyvah. Eyvallah. Oha. Aa. En azından üçüncü olduk. Ta Ho bir iki üç. Abim de ismini hep de gizliyor ha. İsmi Talha, Taho yazıyor. Ya da Takol yazıyor. İsmini saklamanda ne var? Nita. Ya. Abim Nita, ben de onun ayısıyım resmen. Hadi başlayalım. altı bin altı yüz mü? Yok, altı bin altı yüz altmış altı. Bu Barley niye ölmüyor? Aa ne çabuk öldürdü. Aa da şimdi. Selamünaleyküm. Ekka. Dedim ben ya. Dedim ben, ne dedim? Ne dedim? Gitçe beni öldürür. Ama abim de onu öldürür. Abi git yanına. Benim kalkanım var. Abi kaç desem yok. Geldim geldim geldim. Nerede o hıyar? Primo. Öldürdüm. Allah abi abi abi. El Primo is here. Yani ben buradayım. El Primo is here. Burada. El Primo burada. Anam. Oğlum çok niye kasıyor ya? İnternet de var aslında. Gelmesene. Abi. Bu mız bu adam mızıkçı ya. Ne yapıyor? Oo. Şunu alayım da bari.
Ben kaçıyorum. Ana tabletten çeksem video şu an on dakika olmuştu. Telefon yavaş mı sanıyor ne? Devam edelim basalım. Bir takımda maç yap. on beş düşman yok et. Ha. Kafa sallıyor. Nita'nın da yüzü yok ya. Bilmem ki ne yapmış yüzüne. Kim bilir. Yılan yemiştir belki. Hadi devam edelim biz. Allah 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 Allah. Genç ol. Yok imkansız imkansız. Aa, imkansız başardım be. Ama pek de imkansız değildi. Ama abim ekrana ben şu an yürümüyorum ama internet çekmiyor ya. Ya hiç anlamıyorum. Ya vur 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 vur. Öldürün şu. Ya ya ya. Ya bu ne? Şöyle gitsem. Abimle ikinci videoda Roblox videosu çekeceğiz. Allah. Abi yardım et abi. Hadi. Hadi. Ya tüh ya. Bir takımda beş maç yap. Tamam tamam. Yap. Yok ben tek oyna diyemeyeceğim. Neden? Çünkü bir şey gelecek bana. üç yüz otuz dört iki tane gelir. Ne dedim ben? Şimdi savaş kutusu ve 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 hadi. Hadi sene. Bu adam bekletme ya. Abim şu an bana ekranı gösterdi, mega kutu açıyor. Ee, tatil kaçışının bitmesine yedi gün kaldı. Tabii ki ben bu telefonla Brawl Stars hiç oynamıyorum. Abim ekranı gösteriyor şu an Rosa gelmiş. Sanki efsanevi. O zaman e, be, e, e, bir şey diyemedim. O zaman biz şuradan sohbete. Sohbet açık değilmiş ya. E, e, ne diyelim biz buradan? Bir saniye. Bir saniye diyelim. Sonra biz e, ve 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 yok öyle bir şey. E, o zaman e, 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 ya kurulamadım ya konuşamadım ya. O zaman videomuzu bitirelim. E, ikinci videoda da zaten e, Roblox çekeceğiz.
Roblox videosu için abim e, şey oluyordur, heyecanlanıyordur. O yüzden e, ben e, sizi e, bırakmayayım. E, o zaman hadi bay bay. <laughs> Bırakmayayım ya. Bırakmayayım derken yormayayım dedim. O zaman videomuzu bitirelim. Abimle şu an hazırlanıyoruz. Roblox oynayacağız. Lox demek geliyor adamın aklına ya. Lox. O zaman görüşürüz. on dakika yapmak istiyorum. Bay bay. Bay bay.